İyi mi amperin?
Evet,
Güzel yanıyor şu anda. Süper.
Çekiş getirsin ya abi.
Hemen atar zaten. Çok şey durmaz.
Gayet güzel.
Gayet güzel. Onun sağlamlığı önemli de.
Tabii. Nasıl?
Sağlamlığı önemli.
Sağlam. Biraz sonra vururuz abi yerden.
Evet.
Sorun yok.
Nasıl?
Arkadaş.
Ya yanışı şeysi falan rahat değil de.
Yok.
Hırçın değil, bazı şey gibi. Bazik gibi hırçın değil.
Direkt yanıyor.
Yok.
Bildiğin paslanmaz gibi aslında. Çok tatlı.
Aynen çok böyle yormadan yanıyor.
Ya bazik genelde biliyorsun hırçın olduğundan zorlanır yani. Ağzını bilmem ne.
Çok, çok, çok zorlanırsın abi, evet aynen. Bir şey yapma abi, atar o kendini. O kendini atar. Attı zaten.
Yanışı çok güzel. Aynı paslanmaz gibi yanıyor.
Hmm.
Paslanmaz aynı basit gibi.
Tamam. Şimdi ne yapmak istiyorsun? Vuralım mı? Bağla oraya.
Kaçlık bu?
3.25'lik o.
Hayır 25.
325 mi?
Vuracaksın mı?
Valla vuram. Deneyeyim.
Nasıl vuracaksın?
Şuraya bağla.
Terse mi vuracaksın?
Çekişle kaynağı denemek.
Neyi? Bunu çabuk kırarsın ya. Kırmak basit mi?
Bir dakika abi.
Bunun sağlamlığını nasıl anlayacağız?
Niye?
Şimdi abi bağlı senin. Bir dakika. Şimdi sen nasıl vurursa kırarsın diyorsun. Bak bu tarafa vurursa zor kırar.
Bu tarafa böyle vurarsan zor kırılır.
Nasıl?
Arkadan vurarsan
Bunu buradan vurarsa
Ehe.
hafifçe kırılır.
Tamam bakalım abi şimdi. O zaman şuna bakacağız orada.
şey var.
Şimdi kaynak ortadan mı kırılacak?
Tek yönden kaynak yaptığımız için.
Tek yönlü mü kırılacak? Yani işte test edeceğimiz nokta orası. Vallahi abi. Zaten görmek istediğin o değil mi? İkisine de uyuşması nasıl diye.
Şey
Ha, tamam abi. Süper. Tamam. Nereden aldı abi? Kaynağı aldı geldi.
Hı. Hı.
Kim abi?
Bunu şeyde dökümde deneyeceğim işte.
Evet abi.
Evet.
Yani dökümde bir şeyse bizim için döküm daha iyi.
Döküm var mı bizim burada?
Evet.
Yani kaynağı
Dökümünüz var mı sizin burada?
Hayır, döküm var mı?